Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tembil hayr. Arkadaşlar bugün namazın farzlarını işleyeceğiz. Abdest, gusül bunları okuduk. Teyemmüm bahsini atladık. Neden atladık? Çünkü gündelik hayatımızda en çok işimize yarayacak temel bilgileri kısaca okumaya çalışıyoruz. Teyemmüm evet işimize yarayan bir bilgi. Lakin gündelik hayatımızda artık çok fazla karşılaşmadığımız için o kısmı atladık. Yine aynı şekilde namazın farzlarını da ayrıntılı olarak görmeyeceğiz. Sadece e, farzın ne olduğunu söyleyeceğiz. Kısa bir açıklamasını yapıp geçeceğiz. Bu dersimizin amacı bu. Kısa ve öz bazı şeyleri bilmek. Bu yüzden böyle yapıyoruz. Bazı dinleyen arkadaşlar sonradan dinleyecek olanlar yani e, bu ilmihal dersi niye bu kadar kısa veyahut da şunu söylememiş, bunu anlatmamış diye düşünebilirler. Bunu şimdiden söyleyeyim. Evet, namazın farzları on iki tane arkadaşlar. Altısı içerisinde olan farzı, altısı dışında olan farzı. Evvela dışındaki farzına bakalım. Namazın dışında bir takım farzlar var. Bunlar yerine geldiği takdirde namaz kılabiliyoruz. Eğer bunlar yerine gelmezse namazımız olmuyor. Birincisinden başlamış olalım. Hadesten taharet. Hades kişinin manevi kirliliğidir. Hadesten taharet de bu manevi yani hükmü kirliliği gidermektir. Nasıl? Bir kişinin abdesti yoksa abdest alır. Eğer bir kişi e, cünüpse gusül abdesti alır. Veyahut da yine aynı şekilde hayızı bittiyse, lohusalığı bittiyse bir kadının gusül abdesti alarak bu hadesi giderir arkadaşlar. Hadesten taharet bu. Yani namaz kılmak için abdest almalıyız. En kısa ifadesi bu şekilde. Allah Azze ve Celle Maide suresinde şöyle buyuruyor. altıncı ayet-i kerimede Estaizu billah ve in kuntum cunuben fettahharu buyuruyor. Eğer cünüpseniz abdest alınız. Yani ziyadesiyle temizleniniz. Eğer cünüpseniz ziyadesiyle temizleniniz. Yani burada gusül abdesti alınız manasında. Yine aynı şekilde başka ayet-i kerimelerde de abdest konusunu işlerken görmüştük. İşte فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ ayet-i kerimesi devam ediyordu. İlâ ahiril ayet diyelim. Bir sonraki maddemiz necasetten taharet.
Necasetten taharet de gerçekten olan bir kirliliği gidermeye diyoruz. Gerçekten bir kirlilik nedir? Üzerimize bulaşmış veyahut da elbisemize bulaşmış, bedenimize bulaşmış bir necaseti gidermek. Müddessir suresinin dördüncü ayeti kerimesini örnek vermiş kitabımız. Ve thiyâbeke fetahhir ayeti kerimesi, elbiseni çokça, fazlaca yani tertemiz tut manasında bir ayeti kerime, bedeni, elbiseyi temiz tutmak manasında. Bu da farzdır. Bunun miktarları var. Ancak burada yeri olmadığı için bunu atlıyoruz. İnşallah daha ayrıntılı olarak işleyeceğimiz ilmihal, fıkıh derslerinde bunları görürüz. Setre avret üçüncü maddemiz. Erkeklerin diz kapaklarından göbeklerine kadar olan kısmı kapatmaları farz olan kapatmadır. Tabi bu farz yerine geldi, ben böyle namaz kılayım diyebilir mi bir erkek? Diyemez. Mekruh olur. Ee, imkanı varken tam olarak kapatması lazım erkek de olsa kendini. Yani mekruh olur yoksa. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Araf suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde Estaizu billah Huzu zinetekum inde kulli mescidin. Mescide geldiğinizde, her namaz vakti mescide geldiğiniz vakitte ne yapın? Zinetlerinizi takının. Zinetlerinizi takınından maksat yani güzelce giyinin. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkarken temiz, düzgün, güzel elbiselerinizle çıkın manasında arkadaşlar. Kadınlarsa ne yapacaklar? Bütün bedenlerini örtecekler. Burada e, yüz ve el müstesna olabilir. Ayaklarda ise ihtilaf vardır. Ayakları mümkün olduğunca kapalı bir şekilde, yani çoraplarıyla namaz kılsın hanımlar. Bir sonraki maddemiz de istikbali kıble. Yani kıbleye yönelmek. Bu da dördüncü farzımız. Ne yapacağız? Namaz kılarken kıbleye döneceğiz. Allah Azze ve Celle Bakara suresinin yüz ellinci ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Fevellu vucuhakum şadrahu. Yüzünüzü Mescid-i Haram tarafına çeviriniz. Beşinci olarak vakit. Vakit de malumunuz üzere namaz belli vakitler aralığında farz kılınmış. Mesela öğlen namazının vakti belli, ikindininki belli, işte akşam, yatsı, sabah, bunların hepsi belli vakitleri var. İşte namazı o vaktinde kılmalıyız. Nisa suresinin yüz üçüncü ayeti kerimesi İslam'ın şartlarını okurken orada örnek vermiştik. Bir daha okuyalım. Estaizu billah. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Muhakkak ki namaz müminler üzerine vakitlenmiş olarak, vakitli bir şekilde farz kılındı buyuruyor Allah Azze ve Celle.
Son olarak da niyet. Her namazda niyet etmemiz farzdır. Hangi namazı kılacaksak o namaz için niyet etmemiz gerekiyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ameller niyetlere göredir. İnnemel a'malu binniyat. Hadis-i şerifi var. Bundan dolayı amellerimiz niyetlerimize bağlıdır arkadaşlar. Evet, namazın dışındaki farzlar bu şekilde. Şimdi bir de içindeki farzları sizlerle beraber okuyacağız. Birincisi iftitah tekbiri. İftitah tekbiri biliyorsunuz tekbir almak. Erkekler böyle alıyor. Hanımlar biraz daha aşağıdan alacak şekilde. Bu şekilde namazlarımızı başlatıyoruz. Allahu Ekber lafzıyla. Bu da iftitah tekbiri diyoruz. Bu bir farz. Namaza bununla başlamak zorundayız. Kıyam arkadaşlar namazda ayakta durmak demektir. Namazda ayakta durmamız farzdır. Allah Azze ve Celle Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah ve kumu lillahi qanitin. Allah'a itaat ederek namaza durun buyurulmuştur. Buradaki mana bu şekilde veriliyor, verilmiş. Bir diğeri kıraat. Namazda Kur'an okumak farzdır. En az bir ayet miktarı Kur'an okuyoruz. Yani en az bir ayet veyahut da e, işte ihtilaf var. Bazı alimlerimiz diyor ki işte Kevser suresi olacak. Bazıları diyor ki bir ayet olacak. Bazıları diyor e, bir ayet olacak. Bir ayet olsa da Kevser suresi uzunluğunda olacak vesaire. Ancak bizi burada ilgilendiren asıl mevzu şu. Namazda Kur'an-ı Kerim okumak farzdır. Kıraat farzdır. Allah Azze ve Celle Müzzemmil suresinde yirminci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Fekra'u ma teyessara minel Kur'an. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Fekra'u ma teyessara minel Kur'an buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bir diğeri rükû. Namazda rükû farzdır. Bunun da delili Bakara suresinin kırk üçüncü ayet-i kerimesinde وَرْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Büyük ihtimal ayetin devamı bu şekilde. Burada ayetin devamını yazmamışlar ama Bakara suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesinde وَرْكَعُوا buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bir diğeri sucud, yani secde etmemiz gerekiyor. Secdeyi nasıl yapacağız? Alnımız açık olarak secde mahalline koyacağız. Alnımız ve burnumuz değecek secde halinde. Bu şekilde secdeye varacağız. Ayet-i kerimelerde birçok yerde işte secde edin buyuruluyor. Hac suresinin yetmiş yedinci ayet-i kerimesini örnek vermiş. Bir diğeri de arkadaşlar son olarak kade-i ahire. Bu nedir? Son oturuş manasında. Son oturuş teşehhüd miktarı oturmak Farzdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur diyor kitabımız. Son secdeden başını kaldırıp teşehhüd miktarı oturduğun vakit muhakkak namazın tamam olmuştur. Bu hadis-i şerifi delil getiriyor Hanefi mezhebi, Hanefi alimleri. Evet arkadaşlar, kısaca, çok kısa olarak namazın farzları bu şekilde. Normalde biz önceki senelerde namazın farzlarını ders yaptığımızda böyle iki üç ders okuyorduk. Hem de böyle on dakika on beş dakikalık videolar şeklinde değil de yarım saat kırk beş dakikadan yani neredeyse üç ders dört ders yaptığımız oluyordu. Ancak bu çok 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 kısaltılmış bir şekilde hülasası bu namazın farzlarının. İnşallah buradan sonrasına da devam edeceğiz. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh velhamdülillahi rabbil alemin.